Ya kuşlar şey yapıyor. Kuşlar hemen geliyor. Kuşlar yine sediment var yani. İnce sediment var.
Burada
Bu zaten şey olmuş. Kökü, kökü şey yapmış. Bir de şey değil yani. Şu şey, şey yapsaydık iyi olur. Evet. Evet. Haber alsan şey
Çalışmada ki dere kenarı erozyonunu ölçmek için, şev erozyonunu ölçmek için kullandığımız erozyon çubukları. Proje Karadeniz Havzası Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında desteklenen yaklaşık iki yüz yedi bin avroluk bir proje. Bunun için Arhavi Havzası'nı seçtik. Arhavi Havzası yaklaşık otuz bin hektarlık bir havzadan bahsediyoruz. Ciddi şekilde yağış alan bir havza. Yıllık yağış miktarı yaklaşık iki bin milimetrenin üzerinde. Eğim bağlamında da yüzde elli üç gibi, ortalama yüzde elli üç gibi bir eğimden bahsediyoruz havzada. Havzanın e, genel bağlamda yüzde altmışı yakın bir ormanlık alanda, alanı var. yüzde yirmi yedi e, oranında mera alanları, yüzde on yedi tarımsal kullanımdaki alanlar var. Böyle bir havzada e, biz e, proje kapsamında özellikle e, su kirliliği, erozyon e, ve buna bağlı olarak yine e, arazi kullanımına bağlı olarak suda meydana gelen e, değişik kirletici unsurları ölçmeyi planladık. Erozyon parsellerimizdeki ölçtüğümüz veriler e, e, yüzey erozyonunun en fazla fındık alanlarında, daha sonrasında e, fındık alanlarında günde yaklaşık on beş litrelik bir sudan bahsediyoruz. E, mera alanlarında ise yedi litrelik bir sudan bahsediyoruz. Dolayısıyla mera alanları da ciddi şekilde yüzeysel akışlara e, katkı sağlıyor. Bu ne anlama geliyor? Özellikle fazla yağışlarda e, suyun ciddi şekilde yüzeysel akışa geçişi ve derelere hızlı bir şekilde ulaşmasına sebep ediyor. Bu e, selin oluşumundaki e, havza karakteristiğine, karakteristiğine bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuç. Arazi kullanımı e, bölgede özellikle Fındıklık ve çay yetiştiriciliği, bahçeciliği var. Bunda da şunu gördük. Özellikle fındık bahçelerinin yüzeysel akışlarının fazla oluşu erozyonu tetikliyor, sel oluşumuna katkı yapıyor. Diğer taraftan çay bahçelerinde ise fazla infiltrasyon var. Burada ise farklı olarak heyelandan bahsedebiliriz. Çok fazla suyun emilimi çay bahçelerindeki e, heyelan riskini e, bir tık daha yukarıya ne yapabiliyor? Çekebiliyor. Onun için e, burada özellikle erozyon parsellerinde bulduğumuz sonuçlar e, bu şekilde bize bir, bir e, bu şekilde bir sonuca bizi götürüyor. Arhavi girişinde bahsettiğimiz gibi e, ciddi bir morfolojik değişim var akarsu sistemi içerisinde. Akarsu sisteminin dinamiğindeki değişimler e, buradaki e, bu erozyonu, yani gerçekleşen e, sel ve taşkını tetiklemiş oluyor. Özellikle arazi kullanımı ve e, akarsu sisteminin morfolojik yapısındaki değişimler e, bu akarsu dinamiğini, yani rusubatı e, sediment e, debinin e, yeterli miktarda rusubatı taşıyamamasına, biriktirmesine, bu da e, akarsuyun taşkına geçmesine sebebiyet veriyor. iki yıllık ölçüm e, periyodu içerisinde yaklaşık iki santimlik, ortalama iki santimlik bir e, erozyon ölçtük bu erozyon çubuklarımızda. E, bu e, bu değer e, yıla vurduğumuz zaman da yaklaşık yüz bin ton gibi bir değer yapıyor. iki yıllık süre içerisinde. Ama e, sel esnasında bu erozyon çubuklarımızdaki erozyon miktarı yaklaşık on dört santimetreydi. E, bunda e, toprak kaybını hesabını yaptığımız zaman da toplamda beş yüz elli bin tonluk, e, yaklaşık beş yüz elli bin tonluk bir e, toprağın e, kaydığını, e, akarsuya geçtiğini söyleyebiliriz.